Emeklilikte devrim, kademeli sisteme geçiş başlıyor, EYT'lilere müjde var. Emeklilik süreci ve şartları, milyonlarca insanı doğrudan ilgilendiren kademeli emeklilik konusunda ciddi ilerlemeler kaydediliyor. EYT kapsamında olan ve yeterli prim gününe ulaşamayan vatandaşlar için kademeli emeklilik hakkı müjdeli haberlerle yaklaşıyor. İşte merak edilen tüm ayrıntılar. Kademeli emeklilik düzenlemesi, emeklilik yaşının aşamalı olarak yükseltilmesini amaçlayan ve böylece emeklilik sistemini daha sürdürülebilir hale getirmeyi hedefleyen bir yapıdır. Bu düzenleme ile birlikte, milyonlarca insanın yaşam standardında artış yaşanması beklenmektedir. EYT kapsamındaki bireyler için bu sistem, emeklilik şartlarını daha erişilebilir kılacak önemli bir umut kaynağı olarak öne çıkmaktadır. 8 Eylül 1999 öncesi ve sonrası emeklilik şartları. Özellikle 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olanlar için kısmi emeklilik hakkı önemli bir konudur. Bu dönemde sigortalı olan kadınlar 50 yaş ve üzeri, erkekler ise 55 yaş ve üzeri olup 3600 prim günü ve 15 yıl sigortalılık süresi şartlarına tabiydiler. Yeni düzenleme ile birlikte bu tarihler ve şartlar gözden geçirilecek ve daha adil bir sistem üzerinde çalışılacak. Yetkililerin bu konuda yoğun bir çalışma içerisinde olduğu bilinirken, kademeli emeklilik düzenlemesinin ne zaman hayata geçirileceği konusunda henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Uzmanlar ne diyor? Yeni düzenlemenin detayları neler? Emeklilik maaşlarındaki artışlar ve yaşam standartlarının yükseltilmesi amacıyla yapılan düzenlemeler, uzmanlar tarafından yakından takip ediliyor. Bazı uzmanlar, kademeli emeklilik düzenlemesinin ayrı bir yasa tasarısı olarak meclise sunulabileceğini belirtiyorlar. Emekli olamayan ve mağduriyet yaşayan binlerce vatandaş ise, yaşanan adaletsizliklerin giderilmesini talep ediyor. Bu kesimin sesleri, çeşitli platformlarda daha da yükselerek, hak arayışlarını sürdürüyorlar. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, kademeli emeklilik konusunda çalışmaların devam ettiğini açıklamıştı. Bu süreçte gözler yetkililerin yapacağı açıklamalarda olacak. Kademeli emeklilikle ilgili son gelişmeleri ve detayları takip etmeye devam edin.